Kim kalem istemişti? Ben Seringül Bulut, Tirsan Kardan bünyesinde İnsan Kaynakları Şefi olarak görev yapmaktayım. Şu anda bir istihdam projesindeyiz ve Bornova Belediyesi'nin bize sağlamış olduğu altın bilezik uygulamasıyla çok yönlü olarak personelin alımını gerçekleştirmeyi amaçlıyoruz. Bu şekilde bir aracı oldukları için bize hem istihdam sağlamamız için hem de bünyemize yeni takım arkadaşları katabilmemiz için böyle bir ortam hazırladıkları için, sistemlerini kullanmalarına izin verdikleri için çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Çalışıyoruz. Yani sabah sekiz, akşam sekiz, akşam sekiz, sabah sekiz. Ama bu vardiya sistemini değiştiriyoruz. O yüzden var mı? Habersiz devamsızlıkları var mı? Eğer böyle bir bildirim yoksa otomatikman kadroya alıyoruz arkadaşlarımızı.
Ben Emre Gözet. E, Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden geçen yıl makine mühendisliği bölümünden mezun oldum. E, Bornova Belediyesi'nin Altın Bilezik e, İstihdam Ofisi'ne başvurumu yaptım ve bugün toplu iş görüşmesine çağrıldım. E, uzun süredir iş arayışı içerisindeydim. E, Bornova Belediyesi'ne ve Başkanımız e, Doktor Sayın Mustafa İduğ'a çok teşekkür ederim.
Empati olsun, şu bu, müşteri ilişkileri. Onunla ilgili devamlı eğitimler aldık.
Peki iki bin on sekizde
Ee, öncelikle merhaba, ee, ismim soy ismim Mehmet Kınal. Ee, yaklaşık iki aydır iş arıyorum. Askerden yeni geldim. Ee, Altın Bilezik kurumuna başvurdum. Ve böyle bir proje yaptığı için öncelikle Bornova Belediyesi'ne, daha sonra e, Mustafa İduğ'a teşekkürlerimi sunuyorum. Bize destek olduğu için, yardımcı olduğu için.
Ön lisans veya lisans devam.
E, üniversite
Nerede eksik var ben oraya gidiyorum ama genellikle beni kendi işlerinde çalıştırıyorlar.
Ha, getir götür.
Başvuru
Hı hı.